Merhabalar sevgili arkadaşlar. Eğitim Tokat TV'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Uğur Perçin. Üçüncü soru çözüm videomuzdayız. Kimya bilimi soru çözümüne devam ediyoruz. Hep beraber üçüncü testimize başlayalım. Ve üçüncü testimizin arkadaşlar ilk sorusu. Diyor ki kimyanın uğraş alanları çok fazladır. Bu nedenle kimya bilimi alt disipline ayrılmıştır. Buna göre alanlarından hangileri kimya biliminin alt disiplinlerindendir? Öncelikle şunu söyleyelim. Mesela kimyanın alt disiplinleri ya da alt dersleri ya da alt alanları analitik kimya ya da gidip biyokimya ya da gidip organik kimya ya da gidip sevgili arkadaşlar fiziko kimya ya da gidip inorganik ya da anorganik kimya ya da gidip polimer kimyası ya da gidip endüstriyel kimya diye devam edebiliriz. Dolayısıyla buna göre alanlarından hangileri kimya biliminin alt disiplinlerindendir dediğinde anorganik kimya, şöyle de açabiliriz hemen hızlı bir şekilde. Analitik kimya var olan bir bileşiği analiz etmek için acaba ya da bir karışımın içerisinde neler var onu bulmak için kullanılan bir alt disiplin. Biyokimya canlı organizmalardaki kimyasal tepkimeleri inceleyen kimyanın alt disiplini. Organik kimya diğer adı karbon kimyasıdır. Karbon ve bileşiklerini inceleyen kimyanın alt disiplinidir. Fiziko-kimya deyince aklımıza kimyasal bir tepkimedeki iş, güç ya da enerji değişimini özellikle 11. sınıf kimyasal tepkimelerdeki ısı konusundaki entalpi kısmında daha çok karşımıza çıkar fiziko-kimya. Anorganik kimya organik kimyanın dışında, yani karbonun dışındaki asitler, bazlar, tuzlar ya da oksitler kısmını inceleyen kimyanın alt disiplinidir. Polimer kimyası naylon, plastik ya da PVC ya da teflon gibi yeni nesil kullandığımız maddeleri inceleyen kimyanın alt disiplinidir. Dolayısıyla anorganik, organik ya da analitik kimya, kimyanın alt disiplinlerinden yer alır diyelim ve arkadaşlar ikinci sorumuza doğru geçelim. Yukarıdaki madde türlerinden kaç tanesinin üretilip geliştirilmesi kimya biliminin uğraş alanlarındandır? Hemen hemen kimya her yerde karşımıza öyle ya da böyle çıkacak. Boya maddesi kimyasaldır. Plastik kimyasaldır. Hatta bunu boya polimer kimyasında, plastik polimer kimyasında, yakıt organik kimya kısmında, kamyon lastiği bir polimerdir, kauçuk, pet şişe, PVC, teflon bir polimerdir polimer kimyasında. İnşaat malzemeleri yine polimer kimyası olarak kimyanın alt disiplinlerinin içerisinde yer alan bir kısımdır. Dolayısıyla verilen özelliklerden 5 tanesi de kimya biliminin uğraş alanlarındandır diyelim ve üçüncü sorumuza bakalım. Fiziksel özellikleri ve enerji. Bence birer kelime bilmemiz yeterli. Az önce de ilk soruda da kimyanın alt disiplinlerinden kısaca size bahsettim. Mesela işte analitikte analiz kelimesi, organikte karbon kelimesi, biyokimyada bir canlı kelimesi, fizikokimyada iş güç enerji kelimesi, inorganik kimyada asit, baz, tuz ya da oksit kelimesi, polimerde PVC, lastik, pet şişe kelimeleri yeterli olabilir. Dolayısıyla ben enerji kelimesini gördüğüm zaman direkt sevgili arkadaşlar fiziko kimya kısmını işaretleyebilirim. Ve devam edelim hemen arkadaşlar dördüncü sorumuza doğru bakalım. Diyor ki kimyanın bazı alt disiplinleri ile çalışma alanları gördüğünüz gibi yukarıda verilmiş. Buna göre verilenlerden hangileri yanlıştır? Bakalım. Petrokimya. Petrokimya deyince aklıma direkt bir şekilde petrol gelir. Şimdi şunu da açmak lazım. Petrolün içerisinde benzin, mazot, fuel oil, sevgili arkadaşlar asfalt, LPG gibi maddeler bulunur ve bunların hepsi ayrımsal damıtma yani fiziksel bir yöntemle kendini oluşturan maddelere ayrıştırılır. Dolayısıyla petrokimyada petrol ürünlerinin incelenmesini sağlar. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncül biyokimya, biyolojik sistemlerde gerçekleşen kimyasal olayları yani canlı sistemlerde gerçekleşen kimyasal olayları inceler. Bu da doğrudur. Üçüncüsü organik kimya, diğer adı karbon kimyası. Ben bakar bakmaz organik bir bileşik görmem lazım. CH4 gibi, C6H6 gibi, C2H5OH gibi, C6H12O6 gibi bir organik bileşiğin içerisinde illa karbon bulunmak zorunda. Asit, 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 baz, baz ve bu kesinlikle inorganik kimya ile alakalıdır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır sevgili arkadaşlar. Devam edelim hemen 5. sorumuza doğru. Yukarıda belirtilen özelliklerden hangisi kimya biliminin özelliklerinden değildir? Bakalım, maddenin bileşenlerini belirler. Evet, doğru. Acaba bir yapının içerisinde ne var? Maddenin bileşenleri arasındaki çekim kuvvetlerini inceler. Maddenin bileşenleri arasındaki çekim kuvveti deyince benim aklıma bağ gelir. Kimyasal bir bağ ya da fiziksel bir bağ. Mesela bir metalik bağ, iyonik bağ, kovalent bağ, hidrojen bağı ya da Van der Waals bağı gelebilir. Doğrudur.
3. Maddeler arasındaki dönüşümü inceler. Biliyorsunuz maddeler arasında iki tane dönüşüm var. Bunlardan bir tanesi fiziksel dönüşüm, öbürü de kimyasal dönüşüm. İkisi de kimya biliminin özellikleri içerisindedir. 4. Maddenin temel yapısını inceler. Maddenin temel yapısı nedir dediğinizde aklınıza direkt atom gelmesi gerekiyor ki kimya tamamen en önemli unsuru atomu ve atomun iç yapısını incelemektir. Cisimlerin hareketlerini, hareket deyince aklıma kinetik, kinetik deyince benim aklıma fizik dersi gelir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar 5. öncülümüz kesinlikle kimyanın uğraş alanıyla ilgili değildir. Bakalım hemen 6. sorumuza doğru. Bize bir tepkime verdi. Azot ile hidrojen tepkimeye girerek amonyak gazını meydana getirdi. Tepkimesi 19. yüzyılın sonlarına kadar çok zor ve yavaş gerçekleşmekte idi. Ancak bu tepkimeye uygun bir katalizör geliştiren bilim adamları, katalizörü şöyle açmak lazım. Kimyasal tepkimeleri hızlandıran maddelere katalizör ya da pozitif katalizör, kimyasal bir tepkimeyi yavaşlatan maddelere inhibitör ya da negatif katalizör etkisi ya da ismi adı da verilir. Bilim adamları sayesinde tepkime daha hızlı ve düşük enerji, enerji kelimesini gördüm. Enerji kelimesini görünce benim aklıma fiziko, kimya ne yapacak? Gelecek sevgili arkadaşlar. Hemen <clears throat> 6. sorumuzdan devam edelim. Geldik 7. sorumuza doğru. Arkadaşlar, insan vücudunda bulunan bir hormonu ve bu hormonun oluşturduğu etkileri inceleyen bir bilim adamı kimyanın hangi? İnsan vücudu diyor mu? Hormon diyor mu? Yani canlı bir yapıdaki kimyasal bir tepkimeden bahsediyorsa doğru cevabın ne olması gerekir? Biyokimya, yani C şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Hemen 8. sorumuza doğru bakalım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri kimya biliminin hayatımızı kolaylaştırmaya yönelik çalışmalarındandır? Tepkimeleri hızlandıran katalizörler. Evet, tepkime geçiyorsa kimya demek zaten. Süper iletkenler, evet süper iletkenler birer element ya da bir bileşik olabilir sevgili arkadaşlar. Ve element ya da bileşik kelimeleri kesinlikle ve kesinlikle kimyayla ilişiktir. Isıya dayanıklı kıyafetler, özellikle itfaiyecilerin kullanıldığı bu kıyafetler de yine sevgili arkadaşlar kimyacıların hayatımıza kattıkları kolaylıklardan bir kaçıdır arkadaşlar. Yani doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olacak.
Zaman kaybetmeden 9. sorumuza doğru bakalım arkadaşlar. Bize ne diyor? Bir adli tıp laboratuvarında çalışan kimyager. Şimdi adli tıp laboratuvarıyla cümle başladığı zaman aklınıza direkt ilk etapta biyokimya gelebilir ama devamını da okuyalım. Kimyasal maddelerin bileşenlerini belirleyerek bu bileşenlerin içerik ve miktar analizlerini analiz etmek analitik kimya ile alakalıdır. Aslında soru biyokimya ile başladı ama analitik kimya ile sonlandı. Arkadaşlar doğru cevabımız analitik kimya. 10. sorumuza doğru bakalım. Diyor ki bize aşağıdaki verilenlerden hangisi kimyanın alt disiplinlerinden birisi değildir? Biyokimya söyledik alt disiplin, analitik kimya alt disiplin, fizikokimya alt disiplin, endüstriyel kimya, tarım kimyası, ilaç kimya alt dalı ama mekatronik, mekanik ve elektroniğin birleşmiş hali ki bir mühendislik dalıdır sevgili arkadaşlar. Kimyanın bir alt disiplini değildir. Ve 11. sorumuza doğru hemen bakalım. 11. sorumuza geldik. Ne diyor okuyalım. Kimya bilimi çok geniş ve çeşitli uğraş alanlarına sahiptir. Yukarıdaki olaylardan hangileri kimya biliminin uğraş alanlarının içerisindedir? Bakalım. Sanayide kullanılacak yeni kimyasalların keşfini kimyacılar yapar. Doğrudur. İlaç üretimi ve geliştirilmesi kimyacılar yapar. Doğrudur. Kimyasal olaylardaki enerji değişimini kimyacılar yapar. Doğrudur arkadaşlar. Ya da fizikokimya gibi düşünebilirsiniz. Biyokimya gibi düşünebilirsiniz. Ya da analitik kimya gibi düşünebilirsiniz. Kimyanın alt disiplinleriyle ilgili de bağını kurabilirsiniz. 12. sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlerden hangileri kimya bilimi ile ilgilidir? Günlük hayatta birçok maddenin üretimi ve birçok olayın açıklanması kimya bilimiyle gerçekleştirilir. 1. Dolma kalem lekelerinin temizlenmesi. Temizlenme. Sevgili arkadaşlar, temizleme deyince benim aklıma temizlik maddeleri. Temizlik maddeleri deyince aklıma sabun gelir, deterjan gelir, çamaşır suyu gelir ve çamaşır sodası gelir. Ve bu olaylarda tamamen çözünüp çözünmeme durumuyla alakalı olarak kimyasal türler arası etkileşimler gelir. Yani aynı maddeler, aynı çözücülerde, farklı maddeler farklı çözücülerde ya da polar bir madde polar bir çözücüde, apolar bir madde apolar bir çözücüde çözünür ilkesi gelir. Gıda ve ilaç üretimi evet arkadaşlar kimya bilimiyle ilgilidir ki gıda mühendisliği de yine kimya bilimiyle alakalıdır. Otomobilin hızının hesaplanması, burada muhtemelen x eşittir v çarpı t formülü var ama o formül kimyada yok. Sanırsam Fizikle ya da matematikle alakalı olsa gerek. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Ve üçüncü testimizin son sorusuna bakalım. Yukarıdaki olaylar kimyanın hangi alt disiplinlerinin çalışma alanına girer? 1. Kandaki üre. Kan dedi mi? Kan dediyse benim aklıma canlı, canlı gelirse benim aklıma kesinlikle biyokimya gelir. Boya, ilaç ve polimer. Bunlar sevgili arkadaşlar boya, ilaç ya da polimer organik kimyanın alt dallarıdır. Polimer kimyası organiğin alt dalı, boya organiğin alt dalı, ilaç organiğin alt dalı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar organik kimya ile alakalıdır. Ve üçüncüsü içme sularının analizi. Zaten analiz kelimesinden direkt bunun analitik olabileceğini görürsünüz. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar biyokimya, organik kimya ve analitik kimya diye geçecektir. Arkadaşlar bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.